Merhaba, bugün duyularımızın o gizemli ve karmaşık dünyasına dalıyoruz. Bazen farkında bile olmadığımız bu duyuların zihinsel sağlığımızı nasıl şekillendirdiğini ve bilimin bu çok kişisel deneyimi ölçmek için nasıl yepyeni bir araç geliştirdiğini birlikte keşfedeceğiz. Hepimizin başına gelmiştir, değil mi? Gün içinde anlık bir rahatsızlık verir, belki biraz kaşınırsınız, sonra da unutur gidersiniz, çok da üzerinde durmayız. Şimdi bir düşünün, ya bu his hiç geçmiyorsa, ya dünya sizin için sürekli rahatsız edici etiketlerle, batıcı seslerle, bunaltıcı ışıklarla doluysa, peki bu kadar kişisel, bu kadar soyut bir hissi bilim nasıl ölçebilir? İşte bu tam da bu sorunun peşindeki bir araştırmanın hikayesi. Her şey beynimizin dış dünyadan gelen sinyalleri nasıl işlediğini anlamakla başlıyor aslında. Gelin duyularımız ve zihnimiz arasındaki o şaşırtıcı ve bir o kadar da güçlü bağlantıyı biraz daha yakından inceleyelim. Bunu beynimizin içindeki bir tür ses ayar düğmesi gibi düşünebilirsiniz. Bu düğme dışarıdan gelen sesleri, dokunuşları, ışıkları, yani tüm uyaranları ne kadar yüksek veya kısık sesle duyacağımızı, hissedeceğimizi belirliyor.
Ve işin ilginç yanı bu sadece o bildiğimiz beş duyuyla sınırlı değil. Çok daha fazlası var. Mesela denge hissimiz yani vestibüler sistem veya gözlerimiz kapalıyken bile kolumuzun nerede olduğunu bilmemizi sağlayan o içsel farkındalık yani proprioseptif sistem. Hepsi bu karmaşık denklemin bir parçası.
Düşünsenize, bazı insanlar için bu düğme sürekli en yüksek seviyede takılı kalmış. En ufak bir fısıltı kulak tırmalayan bir çığlığa, en yumuşak bir dokunuş can yakan bir baskıya dönüşebiliyor. Bilim de tam olarak bunu söylüyor. Yapılan araştırmalar bu duyusal işlemleme farklılıklarının şizofreni, bipolar bozukluk ve depresyon gibi durumlarda oldukça yaygın olduğunu ortaya koyuyor. Yani bu basit bir aşırı hassas olma durumu değil, altında nörolojik bir temel yatıyor. Bir anlığına o kişinin dünyasını hayal etmeye çalışın. Tavan sanki her an üzerinize çökecekmiş gibi alçak geliyor. Attığınız her adımda bedeninizin uzaydaki yerinden emin olamıyorsunuz. Bu, bazı insanlar için her gün yaşanan somut bir gerçek. En basit günlük işlerin bile nasıl devasa bir mücadeleye dönüştüğünü gösteren ne kadar çarpıcı bir tablo, değil mi?
İşte bu nokta bilim insanları ve terapistler için büyük bir soru işaretiydi. Birinin iç dünyasındaki fırtınayı objektif olarak ölçemiyorsanız, onlara sığınacak bir liman inşa etmelerine nasıl tam olarak yardım edebilirsiniz ki?
Yani hastanın ışıklar çok parlak demesi bir şey. Ama o çok ne kadar çok? Bu parlaklığın seviyesini, tutarlılığını ve hayatına etkisini nesnel olarak nasıl değerlendirebiliriz? İşte tam bu noktada güvenilir bir ölçüm aracına olan ihtiyaç doğdu.
İşte bu ihtiyaca cevap vermek için Türkiye'de Hacettepe Üniversitesi'nde önemli bir adım atıldı. Araştırmacı Recep Yükçü, uluslararası alanda zaten kullanılan bir duyusal hassasiyet ölçeğini alıp Türkiye'nin kültürel ve dilsel yapısına uyarlamak için yola çıktı.
Sakın bunu basit bir kelime kelime çeviri olarak düşünmeyin. Bu bundan çok daha fazlası. Bu, bir ölçüm aracını bilimsel bir titizlikle ve en önemlisi kültürel bir hassasiyetle adeta yeniden inşa etme süreciydi.
Bakın süreç nasıl işliyor. Önce ölçek, birbirinden bağımsız 3 uzman tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Sonra bu çeviriler bir araya getirilip en uygun ifadeler seçiliyor. Ama asıl sihirli kısım şimdi başlıyor. Ortaya çıkan bu Türkçe metin, orijinalinden hiç haberi olmayan başka uzmanlar tarafından tekrar İngilizceye çevriliyor. Bu ileri geri çeviri süreci adeta bir yankı testi gibi. Amaç ne mi? Orijinal metnin ruhunun bu kültürel ve dilsel yolculuktan sonra bile tek bir notasının bile kaybolmadığından emin olmak.
İşte bu küçük ama inanılmaz önemli bir detay. Türkiye'deki birine okyanus dediğinizde bu biraz yabancı kalabilir ama deniz dediğinizde herkesin zihninde ortak bir anı, bir his canlanır. İşte bu gibi kültürel dokunuşlar ölçeğin doğru ve güvenilir sonuçlar vermesi için hayati önem taşıyor.
Peki, onca emek, onca titiz çalışma. Sonuç ne oldu? Geldik en heyecanlı kısma. Bu yeni, Türkiye ile uyarlanmış araç gerçekten işe yaradı mı?
Bir bilimsel aracın altın kuralı nedir? Güvenilir olması. Yani her ölçümde tutarlı ve doğru sonuçlar vermesi gerekir. Acaba bu ölçek bu sınavı geçebildi mi?
Ve aylarca süren çalışmanın, verilerin, analizlerin sonunda ortaya çıkan o sihirli sayı işte buydu.
Peki bu 0.837 ne anlama geliyor? Cronbach alfa denen bu değer ölçeğin iç tutarlılığını gösterir. Şöyle düşünün, iyi bir orkestradaki tüm enstrümanların aynı notayı tam aynı anda mükemmel bir uyumla çalması gibi. İşte bu 0.837'lik skor ölçeğin adeta bir senfoni uyumunda çalıştığını, yani son derece güvenilir olduğunu kanıtlıyor.
Ama asıl çarpıcı sonuç burada. Bu grafik araştırmanın en can alıcı bulgusunu gözler önüne seriyor. Psikiyatrik tanı almış bireylerin duysal hassasiyet puanları sağlıklı kontrol grubuna göre anlamlı derecede daha yüksek çıkmış. Yani bu araç sadece bir termometre gibi ölçüm yapmakla kalmıyor, aynı zamanda kimin ateşi olduğunu da net bir şekilde gösterebiliyor.
Tamam, harika bir bilimsel çalışma, istatistiksel olarak da çok anlamlı. Peki bunun bizim için, yani günlük hayattaki insanlar için anlamı ne? Bu neden önemli?
Bu şu demek, artık bir terapist hastasının o soyut ve anlaşılması güç duyusal dünyasını somut verilerle anlayabilir. Deneyimlerini sayısallaştırabilir ve en önemlisi tedaviyi tam da o kişinin ihtiyaçlarına göre şekillendirebilir.
Bu ölçek sayesinde neler mümkün oluyor? Birincisi, duyusal sorunlar artık daha doğru bir şekilde teşhis edilebiliyor. Bireye özel, adeta terzi dikimi terapi programları oluşturulabiliyor. Kişiler kendi tepkilerini daha iyi anlayarak bir öz farkındalık kazanıyor. Ve tüm bunların sonucunda ne oluyor? Sosyal hayata daha rahat katılarak çok daha kaliteli bir yaşam sürme şansları oluyor.
İşte bu çalışmanın bize hatırlattığı en önemli şey belki de bu. Gördüğümüz bir davranışın altında bizimkinden çok farklı işleyen, çok farklı hisseden bir duyu dünyası yatıyor olabilir. Belki de gerçek anlama, yargılamak yerine sadece merak etmekle ve sormakla başlar. Senin dünyan nasıl hissettiriyor?